Evet arkadaşlar, Trendyol'dan yüz yirmi santimlik bir yılbaşı ağacı aldık. Onu süsleyeceğiz bugün. Şöyle gösterelim. Süslerimizi aldık. Yıldızımızı yerleştirmiştik zaten. Şunu da şu şekilde yapalım. Evet, süslememiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gayet güzel süsler aldık Trendyol'dan. Hepsi uygundu. Ortalama yirmi ile elli T L arasında ürünlerin fiyatları. Sizler bu videonun altına kendi süslediğiniz ağacın fotoğrafını veya videosunu bizlere iletirseniz farklılıkları görürüz. Teşekkür ederiz. Bizim evimiz küçük olduğu için bu arada küçük bir ağaç tercih ettik. yüz yirmi santim gayet ideal bir ağaçtı. Dilerseniz sizin ev veya oda genişliğiniz daha fazlaysa ona göre tercih edebilirsiniz. Süslerimiz burada bu şekilde. Birçok süs var. Evin içi bayağı dağılmış durumda. Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz yılbaşı ağacımızı bu şekilde süsledik. Siz de süslediğiniz videoları, fotoğrafları bizimle paylaşırsanız seviniriz. iki bin yirmi üç yılı sizlere sağlık, huzurlu, mutluluk getirsin arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.